Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve huve hayrun nasirin ve mu'in. İslam tarihi dersleriyle tekrar karşınızdayız. En son Arap Yarımadası'ndaki mevcut dinler üzerinde konuşuyorduk. Tek tanrılılar, tek tanrıya inananlar ve Hristiyanlar hakkında konuştuk. Şimdi yeni konumuz Yahudilik. Arap Yarımadası'nda Yahudilik nasıldı? Yahudilik İslam'dan oldukça asırlar önce Arabistan Yarımadası'na gelmiş ve nüfus etmiş bir dindi. Yahudi yerleşim merkezleri bu bölgede oluşmuş, Arabistan'da oluşmuş ve bunların en önemlisi de sonradan Medine diye adlandırılan Yesrib şehri idi. <clears throat> Yesrib, Peygamberimiz Medine'ye hicret etmeden önce bu şehrin ismiydi. Peygamberimiz bu şehire hicret ettikten sonra bu şehrin ismi Medinetur Resul, Medine şehri olarak, Resulullah'ın şehri olarak adlandırılmıştır. Yesrib şehri Yahudilerin merkezlerinden birisi olmuştu. Yesrib'in dışında Teyma, Fedek ve Hayber gibi bölgelerde de Yahudiler yaşamaktaydı. Elbette bu bölgeler Medine'ye, Fedek, Hayber gibi bölgeler Medine'ye bazıları 2-3 gün yol uzaklıkta, bazıları 150-200 metre kadar, 150-200 kilometre kadar uzaklıkta olan Yahudilerin yerleşim merkeziydi. Yesrib'de, yani Medine'de 3 tane büyük Yahudi kavmi yaşamaktaydı, bulunmaktaydı. Bunlar Nadiroğulları, Kaynukaoğulları ve Kureyzaoğulları. Bu üç tane kabile bu şehirde yaşamaktaydı ve etkin kabilelerdendi. <clears throat> Bunların dışında Evs ve Hazreç kabileleri 3. asırda Yemen'den Yemen'de yaşadıkları sıkıntılardan dolayı göç etmişlerdi ve bunlar da Yesrib'e yani Medine'ye yerleşmişlerdi. Bunların içerisinde de bazıları Yahudiydi. Putperest, yani genel olarak bunlar puta tapan kavimlerdi Evs ve Hazreç. Ancak içlerinde Yahudi olanlar da vardı. <clears throat> Bu Yahudiler Medine'de yaşayan, Yesrib'de yaşayan bu Yahudiler çiftçilikle uğraşıyorlardı. Aynı zamanda silah yapımı, boyacılık ve demir işiyle, demircilik işleriyle de aynı zamanda uğraşmaktaydılar. Yemen'de Yahudilik, Yesrib'i, Medine'yi söyledik. Yemen bölgesinde Yahudilik var mıydı, nasıldı? Yemen aslında Hristiyanlığın hakim olduğu bir bölge. Özellikle Necran Hristiyanları ki Yemen'de yaşamaktaydılar. Bu bölge tamamen Hristiyan bir bölgeydi. Ancak Yemen'de Zunuvas isimli şahıs kral olduktan sonra kendisi Yahudi olduğu için Yemen'deki Hristiyanlara baskı yapıp zorla bunları Yahudi etmeye çalıştı ve önemli bir kısmını da katledip öldürdü. Bu şahıs Zunuvas isimli bu kral, Yemen'in yeni kralı, Necran Hristiyanlarını da katletti, zorla Yahudi etmek istedi. Bu eylemi gerçekleştirirken burada yaşayan Hristiyanlardan bir tanesi <clears throat> Habeşistan'a gidiyor. O zamanki Habeşistan kralı, bunlar da Hristiyan, durumu bildiriyor. Habeşistan kralı bir ordu göndererek Zunivas'ı yenilgiye uğratıyor ve Necran Hristiyan olarak Peygamberimizin zamanına kadar Hristiyan olarak kalıyor. Bu bölgede yaşayan bir diğer din Sabiiler. Sabiiler kainatın felek, gökler ve göklerdeki cisimler tarafından yönetildiğine, göklerin canlı olduğuna, konuştuğuna, göklerin duyabildiğine, <clears throat> nur ve ışığa aynı zamanda nur ve ışığı kabul edip buna da tapıyorlardı. Dolayısıyla Sabilerin inancı gök cisimleri ve gök cisimlerinin dünya kainat üzerindeki etkileriydi. Güneşe, aya önemli bir yer veriyorlardı. Bunlar bu kabul ettikleri gök cisimlerinin şekillerini yapıyorlardı. Örneğin güneşin heykelini Balebek'te, Venüs'ün heykelini bir köyde ve ayı da Harran'da, bunlar ayın da şeklini Harran'da heykelini yapmışlardı. Sabilerin merkezi o zaman Harran bölgesiydi. Kur'an-ı Kerim'de de üç yerde Sabilerden söz etmektedir. Bir sonraki din manilik. <clears throat> Maniler ve manilik. Manilik çok eskiye döndüğümüz zaman zındıklara verilen bir diğer isimdir. Bazı Araplar Yahudiliği, bazıları Hristiyanlığı seçtiği gibi kimileri de zındıklığı seçmiştir. Zındıklık yani seneviye, yani iki tanrıya inanmak ve çok geçmişe döndüğümüzde de senevilik, zındıklık, manilikle aynı manada tutulmaktadır. <clears throat> Bazı tarihçiler Kureyş kabilesinin arasında da zındıkların olduğunu ve bunların Hire'de yaşayan zındıklardan etkilendiğini dile getirmektedir. <clears throat> Sonraki konumuz yıldızlara tapma ve yıldızlara tapanlar. Arap Yarımadası'nda halkın bir kısmı aya, güneşe ve gökteki bazı yıldızlara tapmaktaydı ve bunları kutsal olarak kabul etmekteydi. Kendi kaderlerinde bunların etkisi olduğunu, evrenin hareketinde, evrenin yaratılışında bunların etki sahibi olduğuna inanmaktaydı. Örneğin Huzaa ve Himyer kabileleri sabit olan iki tane yıldıza Şira Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor, denen yıldıza bunlar inanmaktaydı ve tapmaktaydılar. <clears throat> Gök cisimlerine tapınma oldukça benimsendiği için Arapların edebiyatında, Arapların hurafelerinde, destanlarında yer almış, kendisini göstermiştir. <clears throat> Kur'an-ı Kerim gök cisimlerine tapmayı, bunları kutsal bilmeyi tamamen reddetmiştir. Bunların yüce yaratıcının mahlukatı olduğunu, Allah-u Teala'nın bunları yarattığını, bunların evren üzerinde herhangi bir etkisi olmadığını, Allah-u Teala'nın emrine boyun eğdiğini Kur'an-ı Kerim ayetleri bizlere ulaştırmaktadır. Bu ayetlerden birisi şöyledir: Allah geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı sizin emrinize verdi. Yıldızlar da onun emriyle insanlar için emre hazır kılınmıştır. Dolayısıyla geceyi, gündüzü, ayı, güneşi, yıldızları yaratan bunların hepsi Allah-u Teala'dır. Bunları Rabbimiz insanların, kainatın emrine vermiştir. <clears throat> Şira yıldızının Rabbi odur. Kur'an-ı Kerim'de var olan ayetlerimizden birisi. Şira yıldızının Rabbinin o olduğu bir gerçektir şeklinde bu da Kur'an-ı Kerim'de yer almıştır. Cinlerle meleklere tapma. Diğer konumuz cinler ve meleklere tapma. Arabistan ahalisinde bulunan insanların bir kısmı maalesef ki cinlere tapıyordu. Bazıları da meleklere tapıyorlardı. Huza kabilesinin bir kolu olan Beni Melih kabilesi, bunlar cinlere maalesef tapmaktaydı. <clears throat> Cinlere ilk tapanların Yemen'de olduğu ve sonra bunların da onlardan etkilenerek tapmaya başladıkları tarih kaynaklarında yer almıştır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de cinlerle meleklere tapınmayı ve onlar hakkında var olan bu tür inançların hepsini reddetmiş ve Kur'an-ı Kerim'de bu hususta şöyle buyurmuştur. Allah için cinlerden ortak koştular. Oysa onları da Allah yaratmıştır. Cinlere Allah ortak koşuyor, yani cinlere tapıyorlar veya meleklere ortak koşuyordu insanlar, meleklere tapıyorlardı. Halbuki cinleri yaratan Allah-u Teala'dır. <clears throat> Bu Kur'an-ı Kerim'de bulunan ayetlerimizden bir tanesi. Bu görünmeyen varlıklara tapınmak iki tanrıya inanan Seneviyelerden, Senevilerin batıl inancıyla bağlaşmakta ve bunlara oldukça benzemektedir. Araplar kimi ıssız yerlere gittikleri zaman, ıssız yerlerden geçtikleri zaman Buranın delilerinden onların reislerine ve büyüklerine sığınıyorum diyerek kendilerini o bölgede bulunan cinlerin önderlerinin ve reislerinin koruyacağını, koruması altına alacağını zannediyorlardı. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bana bazı insanların bazı cinlere sığındığı ve böylece onların sapıklık ve azgınlığını artırdığı vahyolundu. Yani insanlar cinlere sığınıyorlar ki cinler onları korusunlar diye bunu bir sapıklık ve azgınlık olarak bizlere <clears throat> ulaştırmaktadır. Mekke şehrinin ortaya çıkışı. Sonraki konumuz Mekke şehri nasıl ortaya çıkmıştır? Mekke şehrinin ortaya çıkışı. Mekke şehrinin ortaya çıkması Hz. İbrahim Aleyhisselam dönemine ulaşmaktadır. Hz. İbrahim'in kendi eşi Hacer ve oğlu İsmail'i bu bölgeye getirip bırakmasından önce burada bir şehir yok. Kabe orada var. Yalnız Kabe'nin etrafında Kabe bildiğimiz bugünkü şekliyle veya Peygamber Efendimizin zamanındaki şekli itibariyle orada değil. Yeri var ancak duvarları yok. Etrafında yaşayan insanlar yok. Tamamen çöl. <clears throat> Hz. İbrahim Aleyhisselam Allah Teala'nın emriyle eşi Hacer ve oğlu İsmail Aleyhisselam'ı bu bölgeye getirip bırakıyor Allah'ın emriyle. Sonra Hz. İbrahim'in, Hz. İsmail Aleyhisselam'ın ayağının altından zemzem suyu mucizevi bir şekilde çıkıyor. Kısaca aktaracağımız şekilde bu bölgeden geçen ve güneyden gelen kuraklık dolayısıyla, kıtlık dolayısıyla güney bölgesinden bu tarafa doğru gelen Curhum kabilesi de Hz. Hacer annemiz ve Hz. İsmail Aleyhisselam'la karşılaşıyor. Zemzem suyunu görüyorlar. Dolayısıyla burada suyun, bu zemzem suyunun mucizesi ve Curhum kabilesinin de gelmesiyle burada yavaş yavaş bir yerleşim alanı, insanların yerleştiği bir alan olarak oluşmaya başlıyor. Hz. İsmail Aleyhisselam Curhum kabilesinden bir bayanla evleniyor. Yaşı ilerlediği zaman Hz. İbrahim Aleyhisselam belli bir süre sonra buraya geliyor ve oğlu İsmail ile beraber Kabe'nin duvarlarını yükseltiyor. Kabe'nin yerini belirliyor ve Kabe burada merkezi bir konuma geliyor ve bundan sonra Mekke'ye yavaş yavaş şehirleşmeye başlıyor. Dolayısıyla Mekke'nin şehirleşmesi Hz. İbrahim Aleyhisselam dönemine dayanmaktadır. <clears throat> İbrahim dininin kalıntıları. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a ait olan din daha önce de arz etmiştik. Hanif dini. Hanifliğin Arabistan bölgesindeki kalıntıları neler? <clears throat> Daha önce de arz etmiştik. Mekke Arapları, Mekke bölgesinde yaşayan Araplar Hz. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan Hz. İbrahim Aleyhisselam'a ulaşmaktadır ve bunlar Adnani, Adnan oğullarıdır. Adnan, Peygamber Efendimizin 20. dedesidir. Adnan oğulları Mekke'de yaşamışlardır. <clears throat> Hz. İbrahim'in getirmiş olduğu Hanif dinine oğlu Hz. İsmail Aleyhisselam ve Hz. İsmail Aleyhisselam'ın soyu Adnan'a kadar Adnan, Hz. Adnan Peygamberimizin 20. dedesiyle de bu bölge Adnaniler olarak tanınmış ve Adnaniler bu bölgede Hz. İbrahim'in dinini, yani Hanif dinini burada sürdürmüşlerdir. Bu dinin burada yaşandığı zaten bu bölge halkının, Peygamberimizin dedelerinin yaşamış olduğu bu dine ait olan <clears throat> belgelerle bizim elimizde. Örneğin bunlar Allah'a inanıyorlardı. Anne ve kız kardeşle evlenmiyorlardı. Bunu haram biliyorlardı. Halbuki burada yaşayan putperestler bunu haram bilmiyorlardı. Hac ameli yerine getiriyorlardı. Umre amelini yerine getiriyorlardı. Sünnet oluyorlardı. Gusül döküyorlardı. Kurban kesiyor. Ölüyü ölülerine kefen giydirip defnediyorlardı. Misafirperver insanlar, akrabaya bağlılıkları vardı. <clears throat> Temizliklerine, taharetlerine riayet ediyorlardı. 4 tane haram ay, bu aylarda savaşmayı haram biliyorlardı. Bu inançların tamamını İslam'ın zuhuruna kadar yaşamışlar ve bu hükümlere amel etmişlerdir. Bu da gösteriyor ki tevhid inancı, Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif dini bu bölgede köklü bir din olarak zaten var ve amel ediliyordu. Putperestlik Arabistan'a, Mekke'ye daha sonradan gelen bir inanç haline gelmişti. <clears throat> Sonraki konumuz Araplar arasında putperestliğin ortaya çıkışı. Eğer bu bölgede Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın evlatları, çocukları, Peygamberimizin dedeleri yaşamışsa, Adnaniler bu bölgede yaşamışsa, Hanif dinine amel etmişlerse burada putperestlik nasıl ortaya çıkıyor? Allah'a inanan, önceleri Allah'a inanan ama sonraları Allah'a ortak koşan, putlara tapan bir halk haline nasıl geliyor burası? Kitabımız buyuruyor ki Araplar arasında putperestliğin çıkmasının iki tane önemli nedeni var. Bunlardan bir tanesi Amr bin Luhay ismindeki şahıstır. Amr bin Luhay kendi zamanında Mekke'nin en önde gelen şahıslarından birisi. Aynı zamanda Huza'a <clears throat> kabilesinin de reisi ve önderiydi. Amr bin Luhay Şam diyarına yaptığı bir ziyarette burada karşılaştığı bir grup insanın putlara taptığını görüyor ve niçin bu putlara taptığını soruyor. Onlar da diyor ki biz bu putlar sayesinde yağmur istiyoruz, yağmur yağıyor, bu putlar bize yardımcı oluyor. Bu Amr bin Luhay bunların sözlerinden etkileniyor. Kendisine de bir put vermelerini istiyor. Onlara Hubel ismindeki putu veriyorlar. Amr bin Luhay Hubel ismindeki putu getiriyor Mekke'ye, Kabe'ye bırakıyor ve insanların buna saygı göstermesini, tazim etmesini ve buna tapmasını istiyor. Aynı zamanda Hubel'den hariç iki tane daha put getiriyor Amr bin Luhay, Kabe'ye getiriyor ve aynı şekilde bu iki puta da tapmalarını istiyor ve bu şekilde Mekke putperest olmaya başlıyor. Peygamberimizden nakledilen bir hadiste Peygamberimiz buyurmuş ki <clears throat> Hz. İsmail'in dinini değiştirip putperestliğin yayılmasını sağlayan kişi Amr bin Luhay'dır. Ben onun cehennemde ateş içinde olduğunu gördüm. Bu da Peygamberimizin Mekke'ye putperestliğin Amr bin Luhay tarafından geldiğinin bir belgesi. Peygamberimizin sözü bunu belgelemiş. İkinci neden Ki niçin bu bölge putperest olmuş? Aslında Hz. İsmail'in nesli tabii ki putperest olmaması gerekiyordu. Ancak Hz. İsmail Aleyhisselam'ın nesli çoğalıyor. Çoğalınca ister istemez geçim sıkıntısı dolayısıyla, buranın bölge şartları dolayısıyla insanlar yavaş yavaş Mekke dışına çıkma ihtiyacı ve kendi geçimlerini sağlama ihtiyacını hissediyorlar ve bunu gidermek için Mekke'nin dışına çıkıyorlar. Mekke'nin dışına çıktıkları zaman, Kabe'den uzaklaştıkları zaman, Kabe'ye olan bağlılıklarından dolayı, Mekke'ye duydukları saygıdan dolayı bir taş alıp kendileriyle birlikte gittikleri yere götürüyorlar. O taşı belli bir yere bırakıp Kabe'ye duydukları o saygıyı bu taşa da gösteriyorlar ve etrafında dönüyorlar. Zamanla bunun niçin yaptıklarını unutuyorlar ve o taşı adeta bir put gibi tapmaya başlıyorlar. Dolayısıyla asıl hedeften ne yapıyorlar? Sapıyorlar. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın gömleği Hazreti Yusuf'a ait olduğu için, ona ait olduğu için mukaddes bir cisim ve meta haline geliyor ve bu babası Yakup'un gözünü iyileştiriyor. Normal bir gömlek olarak eğer Hazreti Yakup'a gelmiş olsaydı gözüne şifa veremezdi. Yani nereye mensup olduğunu insan unutmamalı. Cami de diğer evlerden, yapılardan farksız aynı şeylerle yapılıyor. Ama Allah'a ait olduğu için orası artık mukaddes oluyor. Oranın kendine ait özel hükmü oluyor. <clears throat> Bu insanlar maalesef ne yapıyorlar? Kabe'den, Mekke'den aldıkları bir taşı özlemlerini gidermek için etrafında dönüyorlar. Saygı gösteriyorlar ki Kabe'yi unutmasınlar. Kabe akıllarında kalsın diye, ama maalesef gitgide zamanla direkt o taşın kendisine yöneliyorlar ve ona tapmaya başlıyorlar. Bu gitgide yayılıyor ve putperestliğin meydana gelmesine ve yayılmasına neden oluyor. Bu iki faktör putperestliğin yayılmasının ana nedenidir. Ancak başka etkenler de var. Bunlardan birisi cahillik, bilgisizlik, bilinçlik, insanların genel olarak somut şeylere olan düşkünlüğü, somut ve maddi olan şeylerden daha çok etkilenmeleri, kendi kabilelerine iftihar kesbetmek için, iftihar elde etmek için <clears throat> Kendi kabilelerinin de böyle putlara sahip olmalarını istemesi gibi nedenlerden dolayı, aynı zamanda körü körüne geçmişe olan bağlılıklarından, işte babamdan böyle gördüm, kabilemin reisi böyle demişti, onlar yanlış yapmaz, hata yapmaz. Maalesef günümüzde de aynı şeyler hakim. Yani kendi bölgemizde yaşadığımız insanlar neyi düşünüyor, neye inanıyorsa insanoğlu genelde maalesef aynı inanca, aynı düşünceye sahip oluyor ve irdelemiyor, yargılamıyor, sorgulamıyor. Bu insanlar da maalesef bu şekilde yargılamadıkları için bir insanın hatasını bazen bir toplum devam ettiriyor. Aynı fikir, aynı inançta maalesef baki kalıyorlar. <clears throat> Bu şekilde putperestlik gitgide yayılıyor. Öyle oluyor ki artık her evin kendine ait bir putu oluyor. Peygamber Efendimiz Mekke'yi fethettiği zaman Mekke'de tam 360 tane put vardı ve bu putlara tapılıyordu maalesef. <clears throat> Bir sonraki konumuz, putperestler Allah'a inanıyorlar mıydı? Acaba bu putperestler Allah'a inanıyor muydu, inanmıyor muydu? Putperestler Allahu Teala'yı inkar etmiyorlardı. Yani kainatı bir yaratanın, kainatın bir yaratıcısı olduğunu inkar etmiyorlardı. Ancak iki tane büyük hata yapıyorlardı. Bu iki tane büyük hatalarından dolayı bunlar müşrik ve kafir olmuşlardı. Bazen insan Allah'ı kabul edebilir ama Allah'ın sıfatlarında bir yanlışlık yaparsa, bir yanlış inanca sahip olursa o zaman bu yanlış Allah'ın sıfatlarına dair olan yanlış inancı onu küfre ve müşrik olmaya götürebilir. Dolayısıyla putperestler Allah'ın varlığını kabul ediyorlardı. Kainatı yarattığını kabul ediyorlardı. Ancak Allahu Teala'nın sıfatları hakkında müşrik bir zihniyete sahiplerdi. Örneğin Allah-u Teala için diyorlardı ki Allah'ın eşi var. Allah'ın çocuğu var. Melekler Allah-u Teala'nın kızlarıdır. Allah-u Teala'yı maddi bir varlık, Allah-u Teala'nın maddi bir varlık olduğunu zannediyorlardı. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de bu inançların hepsinin yanlış olduğunu açıkça bizlere ayetlerinde bildirmiştir.
Allah-u Teala'nın kızı olduğunu, meleklerin onun kızı olduğunu, erkekleri kendileri için yarattığını, kızları Allah'ın kendisi için, melekleri ise, erkekleri ise insanlar için yarattığı gibi inançlara maalesef sahip olmuşlardır. <clears throat> Bir diğer yaptıkları putperestlerin ikinci büyük hata ki bunları müşrik etmişti ve kafir etmişti. Bunlar putları küçük tanrı olduğunu zannediyorlardı ve putları küçük birer tanrı olarak kabul ediyorlardı. Aynı zamanda Allah'la kulları arasında bunların aracı olduğunu, şefaatçi olduğunu sanmakta ve buna inanmaktaydılar. <clears throat> Putları kainatın yaratıcısı olarak görmüyorlardı. Kainatı yaratan Allah biliyorlardı. Ancak onlara bir çeşit ilahi, bir çeşit ilah ve yaratma gücü veriyorlardı. Diyorlardı ki bunların da ilahi bir gücü var, yaratabilirler. Kainatın idare edilmesinde, insanoğlunun kaderinde, kazasında, insanların sıkıntılarının giderilmesinde putları etkili bildikleri için bunlar maalesef müşrik olmuşlardır. Dolayısıyla putperestler Allah-u Teala'ya hem ibadette hem de kainatın idaresi hususunda Allah-u Teala'ya putları ortak koştukları için bunlar müşrik ve kafir olarak dinimizce kabul edilmiştir. Bugünkü dersimiz buraya kadar. Bir sonraki dersimizde buluşmak umuduyla ve sallallahu ala Muhammedin ve ali Muhammed.